Dikdörtgen bir masanın karşılıklı iki kenarında on iki evli çift eşler karşı karşıya olacak şekilde oturmaktadır. Masada oturanlar her seferinde iki kişinin yerinin değiştirilmesi şartıyla tüm eşlerin yan yana gelmesi sağlanacaktır. Buna göre en az kaç yer değiştirme yapılır? Şimdi burada arkadaşlar dikdörtgen bir masamız olsun. Masanın bir kenarında kadınlar sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Karşı tarafında da bunların eşleri olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Her seferinde, her seferinde iki kişi yer değiştirecek ve eşler yan yana gelecek. Mesela şu iki bu tarafa gitsin. Bu da bu tarafa gelsin. Ne oldu? Burada yer değiştirme oldu. Eşler yan yana gelmiş oldu. İki kişi yer değiştirdiğinde. Aynı şey burada da söz konusu. Aynı şey burada da söz konusu. Bunlar yer değiştirecek. Bunlar yer değiştirecek. Eşler yan yana gelecek. Bunlar yer değiştirecek. Eşler yan yana gelecek. Bunlar yer değiştirecek. Eşler yan yana gelecek. Bu işlemin altı kez yapılmış olması gerekiyor. Yani cevabımız buradan B seçeneği gelir.